Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1 2 3 4 2 2 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bir video 3 like yeterli arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ortadaki topa vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onun sınırına gelince yenmiş oluyoruz. Böyle gol atmış oluyoruz arkadaşlar. Böyle topu itmeye çalışıyorum ben şu an. Arkadaşlar atayım ben şu golü. Engelleyeceğim. Engelledim. Yavaş yavaş onun sınırına gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gol! Evet. Engelleyeceğim arkadaşlar ben onu. Çalışıyorum arkadaşlar. Tüm gaza basıyorum. Evet. Ben o golü attırmayacağım arkadaşlar. Attırmamaya çalışacağım. Onun sınırına doğru gideceğim arkadaşlar yavaş yavaş. Evet, onun sınırlarında arkadaşlar top. İlk defa oynuyorum arkadaşlar bunu. Bu oyunu yüklediğimde yani 2-3 kez falan oynadım. Kendi başıma. Hayırdır oğlum. Havalanma. Ben yendim arkadaşlar her türlü. Boşuna uğraşıyor salak. Al gol at. Gol. Ne oldu? 2-1 yendim arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar, Enes gidiyor, topu atıyor. Enes topu sahalarından dışarıya çıkartmaya çalışıyor. Enes koşuyor. Kanal abonesi arttırmaya çalışıyor <laughs> arkadaşlar. Kafiye. Sağlarından çekti Enes. Geri geliyor sağlarına top. Top onun sahasına geldi. Enes gol attırdı.
Evet. Enes gol atacak arkadaşlar. Enes gol atacak arkadaşlar. Gol! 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 Evet. Gol! İkinci gol. Evet. Hadi gol. Gol. Artık arkadaşlar beni yenmesinin imkanı yok. İstediği kadar gol atmaya çalışsın. Hem ben engelledim bir, ikincisi ben 3 oldum. Daha 2 gol atmaya çalışması lazım olacak. Hem ben ondan daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Başka bir oyuna geçiyorum. Arkadaşlar yılan oyunu gibi bir şey var böyle. Çok değişik arkadaşlar. Çok zor oynanıyor. Ne oluyor? Büyüyoruz sanırım arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar ya. Bu üçün sanırım kapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu bir. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Allah Allah. Bu nasıl bir oyun ya? Evet. Güreş vakti geldi arkadaşlar. Biraz güreşelim. Yağlı güreş. 4 kişilik. Ben bunların arasında en kötüsüyüm arkadaşlar. 1 2. Biraz kolay gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok zor ya bu. Hani böyle bakmayın. Evet arkadaşlar başladık. Kendi kendilerine ölüyorlar arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar. Gol diyorum. Atarım lan seni de yeşil. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu güreşi tamamlamaya çalışıyorum. Üçüncüye mi dördüncüye mi ne geldik? Ah öldüm. Oh. Ölüyorum ya. Bana ne oluyor arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baştan oynuyoruz. Evet arkadaşlar, güreş oynuyoruz. Bu son oynayışım arkadaşlar. Yani gelmeye çalışıyorum. Videonun son oynayışı arkadaşlar. Bu oyun değil. Kırmızıyım arkadaşlar ben. Sarıyı gömeceğim. Arkadaşlar ne yenildim. Görüşürüz, bay bay.